Merhabalar. Bugün sizinle küçük çanı olan bir geyik yapacağız ve yine büyük kart e, grubundan küçük kart olarak yapmıyorum. E, bunun sebebi de zaten arka plana koyduğum şeyler. Malzemelerimiz makas. E, yeni yıl çiçeği yapacağım bir iki tane yanına. E, o yüzden yeşil iki tane boya aldım. Yapıştırıcı. Gözler için e, siyah karton. Belki kesebiliriz. Siyah karton parçaları, beyaz karton parçası, kırmızı karton parçası ve geyiğimizin ana rengi olan kahverengi. Yine büyük olmasının sebebi aslında şu boy normal kart boyu olmasına rağmen bu şekilde yapıştırarak daha büyük bir forma kavuşturuyorum. Şimdi bunları kenara koyalım. Öncelikle geyiğimizin vücudunu çizeceğiz. Üç parçadan oluşuyor ve üzerine ek parçalar gelecek daha sonra. Aslında beş altı parçaya çıkacak çalışmamız. Buraya geyiğimin vücudunu çizeceğim. Ee, şöyle beyaz kalemimi de alayım, belki görmekte zorlanabiliriz. Hemen önce çizdim. Şöyle üstünden gideyim daha iyi görünebilmesi için. Bu arada bir tane de kuyruk şöyle ekliyorum. Keserken tamamen böyle dıştan keseceğim. Hemen gösteriyorum. Dilerseniz arkasını da kullanabilirsiniz. Kuyruk öbür tarafa gelir ama fark etmez. Şimdi e, bunun vücudunu içine bir beyaz kısım eklemek istiyorum. E, onun için doğru ölçülerde yapabilmek adına şöyle biraz belirledim yerini. Şimdi şöyle daire çizecekmişim gibi ama çizmiyorum. Bu şekilde birleştiriyorum bu göğüs kısmı için. Sadece bu bölümü keseceğim. Evet. Şu şekilde göğsüne takacağım ama birazcık hatalı kesmişim tabii ki yeşil çizdiğim için. Şöyle düzeltiyorum. Arkadan fazlalık olan yerleri ve böylelikle aynı forma ulaşıyor. Bunu şimdilik kenara koyuyorum.
Şimdi ikinci kısmına, kafasına geçiyorum geyiğimizin. Ee, önce şu kalemle çizelim. Şimdi bir damla gibi düşünerek başlayacağız geyik kafamız için ama sonra üstünü düzeltmemiz lazım. Hemen beyazla çizerek gösteriyorum. Şimdi damla çiziyormuş gibi yukarı doğru düz gitmiyorum da birazcık, hatta armut da diyebiliriz aslında. Bu şekilde çizdim ve kenara iki tarafı kulaklarını ekleyeceğim. Böyle ince kalınlaşırken tekrar incelen kulaklar. Bu kadar yuvarlak olmak zorunda da değil bu arada. Bunu kesiyorum. Kahverengi kartonu işim bitti. Evet. Yine beyaz kartonumu aldım. Ağız kısmına beyaz parça yapacağım. Onun için şöyle alt kısmını yine belirliyorum ve buraya şöyle beyaz bir alan yapıyorum. Şu kısmı kesip alacağım şimdi de. Şöyle olacak. Bunun üzerine Bunun üzerine bir burun yapacağım. İsterseniz çizip boyayabilirsiniz. İsterseniz şöyle bir parça e, kesebilirsiniz. Ben boyamayı istiyorum açıkçası. Şöyle kısım. Gözlerinde boyayarak yapacağım. Yine kartondan kesip yapıştırabiliriz. Şu an kısmı tamam. Yapmamız gereken iki tane ayak. Bu küçük parçanın yeterli olacağını düşünüyorum. Bir hamlede iki ayak çıkarmak için şöyle katlıyorum önce. Sonra da buraya şu şekilde bir parça bir şekil çizdim. Ayaklar olacak. İki tane üst üste kartonum var. Şimdi iki tane ayağım da hazır. Bunları birazdan kullanacağım. Kenara alıyorum.
Şimdi önemli kısma geldik. Geyiğimizin boynuzları. İki tane boynuzu aynı anda çıkarmak istiyorsak bunu katlayabiliriz veya kağıdım fırladı. Bir tane çizip, kesip onu koyup etrafından da gidebiliriz. Şimdi şöyle şekil çizeyim. Daha iyi görünmesi için üstünden beyazla da gideceğim. Aslında şurayı daha yukarı yapmak istiyorum ama kağıdımda yer kalmadı. Ve atık kağıdımı kullanmak istediğim için şu şekilde kısım çizim varmış. Bu arada kafasının arkasını çevirmediğimi fark ettim. Birazdan onu da düzeltirim. Şöyle boynuzları olacak. Şimdi sıra geldi. Bir çan yapalım boynuna. Evet, buna görünmesi için şu kalemle çizeceğim. Şöyle bir kısmı da olacak. Onu yapmanıza çok gerek yok. Evet. Şimdi kartımıza yapıştırabiliriz. Ayaklarını biraz minik buluyorum aslında. Sanırım ayaklarını büyüteceğim. Ama bakalım, belki de büyütmem. Kartın üzerine nasıl durduğuna göre değişir. Hmm, kafasını ters çevireceğim bu arada. Gözlerini bu tarafa yapacağım.
Şimdi ilk kartımı önce turuncu kağıdıma yapıştırıyorum. Yine üç boyutu kullanacağım, göstereceğim. Direkt dediğim gibi düz yapabilirsiniz. Başka materyaller kullanabilirsiniz. Keçe ya da eva gibi. Belki atık kartonları kullanabilirsiniz. Sadece o zaman boyutunu birazcık büyütmek gerekebilir. Buraya yapıştırıcı sürdüm yanlışlıkla. Bunu da yapıştırıyorum. Böyle yapıştırıyorum. Şöyle bir ağızda yine koyabilirsiniz isterseniz. Şimdi önce bunun yerlerini belirleyelim. Şöyle bir şey yapacağım. E, boynuzlarını yapıştıracağım ve vücuduyla kafasını üç boyutlu yapacağım. Bir de çanını. Evet. Boynuzlarını yapıştırmak için yerim burası. Hemen arkasını yapıştırıcı sürüyorum yine. Burası uygun. Biraz azıcık. Önce arkasına üç boyutlu olması için e, geçen videomda anlatmıştım. Strafor şey maket kartonu parçaları kullanıyorum. Ama atık bir kartonda işinizi görür. Şimdi bunu doğru yere koymak için şöyle tabii ki. Şimdi kafasının e, aşağıda olmaması için ya da şöyle olmaması için iki kat koyarak daha da yüksek yapacağım. Görünüyordur umarım. İki tane üst üste yapıştırdım. Şimdi yerine koyuyorum. Evet. Ayaklarımızı da üç boyutlu yapmamız gerekecek bu durumda. Biraz daha minik maket kartonları kullanalım.
Tekrar ediyorum. E, maket kar-, şey, e, silikon tabancası kullanırken çok dikkat etmek gerekiyor. Çok yakıcı bir malzeme. Kesinlikle küçükler tek başlarına, kendi başlarına bunu kullanmasınlar. Ya büyük gözetiminde ya da eğer, e, daha önce kullandıysa ve öğrendiyse o şekilde olabilir. Ya da büyük birinden yardım alabilirsiniz. Onlar yapabilir tamamen bu işlemi. Üç boyutlu yapmak zorunda da değilsiniz. Bu bir örnek sadece. Evet. Yapıştırıcılarımızın ağzını kapatmayı unutmayalım. Ee, şey vardı şimdi. Çanımız vardı. Onu şuraya sadece yapıştıracağım. Onu normal mum yapıştırıcınızla da yapıştırabilirsiniz. Şu şekilde tutturmam yeterli. Şimdi, e, bu arada şu beyaz kağıdımı biraz yamuk yapıştırdım, fark ettim. Şey çizelim bu yeni yıl şeylerinden. Şu köşeyi çizelim bir tane. Yamuk falan yaparsanız tekrar ediyorum, hiç endişelenmenize gerek yok. Zaten doğada öyle çok düzgün şeyler yok, bilgisayar çizimleri gibi şeyler. Rahat olsun içiniz. Bir tane şu köşe yapalım. Evet. Biraz, e, kartımıza renk vermesi açısından böyle yapıyorum. Bunu, e, geyiğinizin başka bir yerine de yapabilirsiniz. Şöyle. Ortalarındaki kırmızı yerleri kartondan yapabilirsiniz ya da bu bitkileri de direkt kartondan yapabilirsiniz. Ama benim elimde olmadığı için o kartondan boyamak zorunda kaldım. Yeşilin farklı tonlarını kullanarak daha güzel bir görüntüye ulaşıyorum. Size de öneriyorum. Varsa eğer elinizde, tabii ki yoksa sorun değil. Varsa kullanabilirsiniz farklı tonları. Veya, e, bu bir ara renk biliyorsunuz. E, sarı ve, e, yeşil, mavinin karışımından oluşuyor. Yeşili, şey, sarıyı fazla koyarak açık yeşil, maviyi fazla koyarak da koyu yeşil yapabilirsiniz. Kendi renk tonlarınızı da oluşturabilirsiniz bu arada. Bu çalışmamız da böylece tamamlanmış oldu. Dilerseniz dışına yine beyaz boyalar ya da renkli boyalar kullanarak, e, şeyler yapabilirsiniz. E, çeşitli şekiller.
Bu arada boynuzlarını daha yukarıdan yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle yatay gördüğüm için tam şey yapamadım ama bu da güzel oldu. Çalışmamız bitti. Bir dahaki çalışmamızda görüşmek üzere.